Hello sevgili boğa. Evet, şimdi 1 Eylül'de Satürn geri geliyor senin 11. evine. Yani ilahi adalet diyecek. Şöyle bir 25 Mayıs'a git ve ondan önceki 2 sene neler yaşadın? Çevrenle ve arkadaşlıklarınla ilgili. Şimdi hesaplaşma zamanı. 7 Eylül'de de bir tutulma olacak çünkü. Yani çevrende ve arkadaşlıklarında kim kalacak, kim gidecek? Bunu eğer sen yapamazsan, eğer belki de bazı sorunlar oldu, sen hayatından çıkaramadın. Senin yerine evren diyecek ki ben alıyorum onları, senden uzaklaştırıyorum. Ve projelerde vedalaşma zamanı ayrıca. Daha sonra da güneş tutulması olacak 21 Eylül'de. Yani senin 5. evinde, aşk evinde. Eğer çocuk istiyorsan şok bir haberle hamile kaldığını öğrenebilirsin, baba olduğunu öğrenebilirsin. Harika. Kadersel eşinle tanışabilirsin. Ya bunları şimdiden söylüyorum çünkü etkilerini daha önceden hissettirmeye başlıyor. Ve asla tesadüf değil. Rebiül Evvel ayına girdik 24 Ağustos'ta 22 Eylül'e kadar. Yani hem tutulma, hem güneş tutulması, hem Satürn'ün geri dönmesi hepsi de bu aya denk geliyor. Yani Peygamberimizin doğum ayı. Ya mükemmel. Yani bu ayda olması asla tesadüf değil. Ve İslamiyet'te çok önemli bir dönüm noktasıydı. Hicretin gerçekleştiği, tamamlandığı aydır bu ay. Yani bize de diyor ki Allah, yani sen de kalbinde hicret. Kötü huylarını bırak artık. Nefsini terbiye et. Şimdi hak edişler dedik ya, herkes ektiğini biçecek bu 2 ay. 28 Kasım'a kadar daha şiddetli. Daha sonra 14 Şubat'a kadar biraz daha olumlu olacak ve daha sonra bize hediyelerini bırakacak. Tam da Sevgililer Günü'ne denk geliyor. Bize Sevgililer Günü hediyesini bırakacak Satürn ve gidecektir. Yani bizim bu dönem iyilikler yapın, nefsini terbiye dedik. Daha sonra öksüz yetim sevindirirsiniz, sadaka mı verirsiniz, zekat mı verirsiniz, namaz mı kılarsınız? Yani sizin neyse iyilik yapmak size ne iyi hissettiriyorsa onu yapın. Anlaştık. Ve 25 Ağustos'ta da Venüs senin 4. evine giriyor. Harika bir ev. Çünkü aile yuva demek. Sen yuvanda, ailende huzurlu olduğun zaman bütün aşk hayatında, sosyal hayatında, iş hayatında mükemmel oluyor. Öyle değil mi? Yani senin evin tatil köyü modunda olacak. Eğer aile üyeleriyle aranda küslükler, kırgınlıklar varsa barışacaksınız. Mükemmel olacak. Çocuğunla böyle aranda sorunlar varsa onunla da böyle barış olacak. Ve çok güzel zamanlar geçirin aile üyeleriyle. Ve evinde dekor yapabilirsin. Çok güzel yeni eşyalar alabilirsin. Ya da daha güzel bir eve taşınabilirsin. Bu da çok güzel. Ve eğer evden iş yaparsan bu dönem çok karlı olur, kazançlı olur. Maddi manevi sana yarar. Böyle. Şimdi sana bir kart seçelim bakalım.
Bu tutulmalarla ilgili sana ne diyecek? Merak ediyorum. Sevgili boğam. Sabır. <laughs> Sabredeceksin ama büyük bir ihtimal sen şu dönem hamile kalma olasılığın çok yüksek. Ve bir projeye de başlarsan bu ay, işte 9 ay sonra da meyvelerini alırsın. Yani o dönemler. Yani sabır. Sen sabredersen bütün büyük ödüller senin olacak. Görüşürüz. Love you.